Burası grup. Burası Tahtalı Köy'de. Oktay'ın yeri.
Bu hayvan hani yüz elli yüz kırk beşe ister bu hayvan.
Burası Oktay'ın yeri.
Bu kaçtı?
Bu yüz elli beş bin lira.
yüz elli beş.
Bak şu biraz daha büyük.
En fazla dedim altı kişi belki, belki garanti
Şey, düveler, düveler ne kadardan başlıyor? En düşüğü.
Düveler bunlar bu yüz yirmi.
En düşüğü yüz yirmiden başlıyor.
Ama ona verene kadar bunu almak bence daha mantıklı yani.
O da yine üç kişilik.
Ya o tabii tercih meselesi. Kim mesela ben düveyi kesiyor adam. Ne, ne yapsak düvecidir. Kimisi de ne desen dana kesiyor.
Ha. Toz.
Kimisi de inek kesiyor mesela.
Evet. İnekler ne kadar?
Kimisi de var, büyük inek var mesela.
İnek var mı? Onlar ne kadar?
Onların fiyatı düşük olur.
Ee, bayağı yüksek onlar ama büyük ama bunlardan bayağı büyük.
Yüksek mi?
yüz altmış ama bundan iki karış yüksek.
Hadi. Kilo olarak fazla.
Allah Allah.
yüz altmış bin lira.
Gebe falan değil mi?
Şey ya.
Hayır canım.
Onların şey fiyatı fazla olmuyor.
Kilosu fazla olduğu için fazla.
Kilo fazla oluyor yani.
Şeyden dolayı hani hayvan büyük.
Doğurduğu için.
Ha, ha anladım.
Hayvan büyük. Dersen bakalım şurada düveler var.
Ha. Ha. Abba sen de göre. Ha, düveler yüz yirmiden başlıyor burada. Bu şekilde. Bazenleri satılmış zaten. Şimdiyken alan karlı çıkar yani. Ya bir on beş gün sonra fiyatlar değişir.
Onlar var. Kalk bakalım, sen de kalk. Heh. Kendini bir göster. Bu var. Ha, kilosuna göre farklıdır. Kesim var burada da. Bayram günü sıra, sıra geldi mi gelip alıp gideceksin. Göz önünde kesilir hepsi. Bu var. Ne? Burada yatan var. Hava biraz ısındı artık. Bunu almaya başladılar. Hey, seni mi çekeyim? Bak. Kendine çektirme işte. He. Heh, şöyle kalkın. Boylarını bir yere kalksınlar. Bu var, bu var. Hepsi. Bak bak. Ha, biraz oradan baksınlar.
Oktay Çiftliği diye belirt abi.
Hı hı. Tamam.
Oktay.
Zaten girişi çektim zaten. Oktay'ın çiftliği.
Şeye kadar bayrama kadar dört yüz
Geldi.
Üç, fiyatlar yüksek.
Burası Oktay'ın çiftliği. Arkadaşlar. Bu, burada Tahtalı köyde. Bursa'nın. Yani yol üstü yani ulaşımı kolay. Her boyut var burada da. İneği var, düvesi var, danası var. Yani hangisini almak isterseniz. Boyut boyut değişir fiyatları. Burası var. Bunlar. Bazenler yattığı için aldıramıyoruz. Mesela geldiniz mi Oktay karşıdaki. İlgilenecek kişi o. Yani satışlar başladı. Şimdiyken alan karlı çıkar. Çünkü fiyatlar gün gün değişir. Yani bu etap zam geldikçe mecbur fiyatları da değiştirmek zorunda kalıyorlar. Böyle bir şey var.